Kediler de var. Ece gel. Bak böyle tiftik tiftik etmiş. Kılçıklar mılçıklar.
Tamamı kılçık zaten, et yok.
Süper. Et yok. Ne yapacağız? Biz bunu buradan kaldıracağız. Kedilerin yiyemeyeceği şekilde bunu atacağız. Buradan ben bir şeylerin arasına sıkıştıracağım ki kediler yiyemesin. Sonra o kediler bize hasta geliyor. Ya. Bak
Bak bekliyor.
Hırçın bir sokak kedisi Seren. Neden böyle tutuyoruz biliyor musun? Şunu gösterebilir misin yakından? Bakın bu bir balık omurgası, kafasının o taraflarında bir yerlerde bir şey. Kedi bunu yemiş ve bu yüzden kedinin ağzında enfeksiyon oluşmuş. Kedi yemek de yemiyor. Bizim hasta sahiplerimiz bulmuşlar, getirmişler. Bir de yavruları var değil mi?
3 tane ufak.
Evet, aslında iyilik edeyim derken bunu yediği için kedi, bu annemiz ölecekti ve muhtemelen yavrularına da bakamayacaktı. O yüzden kendinizin yemeyeceği şeyleri lütfen sokak hayvanlarına vermeyin. Bakın aksi takdirde böyle bir sonuçla karşı karşıya kalabilirsiniz. Hadi bakalım.